Evet hanımlar, bugünkü tarifimiz meyveli, yani meyve kabuğundan kek yapıyoruz. Hiç denediniz mi bilmiyorum ama şahane bir tat oluşuyor. Portakal kabuğundan, e, limon kabuğundan ve kızımın isteği üzerine küçük üzümlerden e, çok seviyor. O yüzden oyun için koyacağım. Hadi başlayalım. Kolay gelsin. Önce iki tane yumurtamızı iyice çırpıyoruz. Bildiğimiz kek malzemelerinden oluşuyor zaten. İyice çırptıktan sonra bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz. Çırpmaya devam edelim. Evet, iyice çırptıktan sonra sütümüzü ve bir bardak yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Evet. Vanilyamızı, kabartma tozumuzu ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Harika bir lezzet. Harika bir tat. Genelde meyvenin suyunu sıkıp üzerine ekliyorlar da böyle hiç denenmemiş bir şey. Ben hiç rast gelmedim. Denemenizi tavsiye ederim. Her zaman yaptığım bir kek. Evet, limon kabuğunu içine atıyoruz. Karıştırıyoruz. Portakal kabuğunu ekliyoruz. Rendeledim ben. iki portakal, iki limon. Bakın rengine. Turuncu oldu. Turuncu ve sarı. <laughs> Evet. Şimdi de üzümlerimizi ekliyoruz. Meyveli. Evet.
Unumuz kaldı. Şimdi unumuzu da yavaş yavaş ekleyelim. Karıştırın. Kıvamında. Ben ölçü kullanmıyorum. Mesela böyle karıştırdığım zaman anlıyorum. Yani, yani genelde bir, iki, bir buçuk ve iki bardak falan gidiyor. Biraz daha ekleyelim. Evet. Biraz daha eklemem gerekiyor. Çok güzel. Evet. Evet. Aynen, ben o unumu da ekleyeceğim içine. Tam iki bardak. Yeterli oluyormuş. Güzel. İyice karıştıralım. Şöyle. Harika bir lezzet. Görüntü zaten belli. Çok güzel gördüğünüz gibi. Hamurlaşma falan kesinlikle olmuyor. Çok hoş, çok pufuduk bir kek. Ben şimdi bunu hemen tepsiye döküp geliyorum. Evet, işte geldim. Yağlanmış tepsimizin borcamızın içine güzelce döktük. Bu şekilde son olarak susam ilave edeceğiz. Bu isteğe bağlı. İsteyen de koyabilir, isteyen koymayabilir. Biz bol susamlı seviyoruz. Şu şekilde ekleyelim. Önceden ısıtılmış fırınımızda. Benimki yüz elli derece. Fırınlar ısısına derecesine göre değişiyor. Siz iki yüz seksen de olabilir. yüz elli de olabilir. yüz yetmiş beş de olabilir. Bilmiyorum. O derecede pişirip geliyoruz. Evet hanımlar, kekimiz pişti. Bu şekilde. Benim kekim birazcık sıcak şu an çıktığı için. Evet, onu soğumaya bırakalım. Sonra dilimleyip size göstereceğim. Servis yapacağız. Çok güzel. Harika.